Canikolar selamlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir çizelim hocam. Bir çizelim hocam. Bizi çizdiriyorlar. Siz de bizi çizin hocam dediniz. Demediniz ama ben öyle düşünüyorum. Çizelim hocam. Gözümüzü çizdirelim düzelsin hocam dediniz. Demediniz ama ben yine <laughs> yapıyorum. Neyse, çok gevezelik yapmayayım. Hadi başlayalım. Güzel bir çizim sorusu arkadaşlarım. Diyor ki aşağıdaki aşamalar izlenerek geometrik çizim yapılıyor. Düzlemde O merkezli yarıçapı 10 birim olan bir çember çiziniz diyor. Hemen alıyorum. Şöyle. Ama ne güzel çizdim değil mi arkadaşım? Bak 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 ne kadar güzel çizdim. Elim o kadar iyi. Heh. Tamam. Çizdim, yarıçapı 10 birim çember çiziniz. Tamam, O merkezli. Şurası O'ymuş arkadaşım. Okey. A, B ve C noktaları çember üzerinde. D eleman AB. CD ile AB dik olacak şekilde. Şimdi AB'miz var bir tane. Doğru mu? Şöyle siyahımı alayım. Bir AB'miz var şurada abi. Atıyorum şurada seçtim. Tamam mı? Bir de diyor ki bana. Bir de D noktamız var. AB'nin üstünde. Bakın şu cümle bana onu söylüyor. Bir de diyor ki C noktası var. C ile bu AB'nin üstünde aldığın D noktası dik kesişiyormuş. O zaman D noktasını atıyorum şöyle. Şöyle yapayım. Şöyle göstereyim. Şurada atıyorum C'yi aldım. Tamam mı? C'yi şurada aldım abicim. Tamam mı? O zaman benim D noktam şurada olması gerekir. Hani dik demiş çünkü. Bak şurayı okudun mu abicim? Heh, dik demiş bak. Güzel. O zaman Caniko şurası dik miymiş? Şurası D'ymiş. Şurası A'ymış. Şurası da B'ymiş. Çok güzel. Burası da O'ymuş. Oh, mis gibi çizdik. Diyor ki bana AD 6 birim, CD 6 kök 3. AD 6 birim, CD 6 kök 3. Şurası 6 kök 3'müş arkadaşım. Değil mi? Bak şimdi 6 6 kök 3. Bana ne hatırlatıyor abi? Ne hatırlatıyor? Duyar gibiyim. Özel bir üçgen. 30, 60, 90 üçgeni. O yüzden ben ne yapıyorum abicim? Şöyle rengimi kırmızı seçtim. Şunu şöyle birleştiriyorum. Bakın. Bunu ilk önce soru çözümünde gördüm arkadaşlar. Çıkaramadım. Soru çıkmadı. Çizimimi değiştirdim çünkü yerlerini değiştirdim. O da şimdi aklıma geldi. O gün çıkaramamıştım. Şimdi çıkarayım bari. Çizimimi değiştirdim arkadaşlar. Daha güzel çizdim. Yani farklı yerde çizmiştim. Görmesi zor oldu. Ama böyle çizince bak löpür diye çıktı. O zaman şimdi arkadaşlar 6 6 kök 3 şurası kaçtır abicim? Şurası 12 midir abi? Çok güzel. Değil mi? 30 60 90 üçgeni. Bak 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 şurası ne? 30 derece. Şurası ne?
60 derece. Doğru mu arkadaşım? Peki Caniko, şu açıyı görüyor musun, şu açıyı? Şu açı bir çevre açı değil mi? Bu açı bir çevre açıysa gördüğü yay bak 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 şuradan bak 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 şuraya kadar değil midir? Buradan tamamı burası 120 derece değil mi arkadaşım? Çok güzel. 120 derece ise hemen hemen ne yapıyorum abiciğim? Rengimi değiştirdim. Bak ne yapıyorum? Şu 120 dereceyi görsün istiyorum. Şunu şöyle, şunu şöyle birleştirdiğim zaman bir merkez açı oluştuğu için arkadaşım şurası da 120 derecedir arkadaşım. Şurası 10 değil mi? Şurası da 10 değil mi yarıçap? Bak ne yapıyorum bak, of ne soruymuş be. Of of of, bak şimdi şunu birleştirdiğim anda. Şunu birleştirdiğim anda Caniko. Caniko buradasın değil mi? 10, 10, 120, 30, 30 üçgeni değil mi bu? 120, 30, 30 üçgeni 10, 10. 10 kök 3 mü oldu arkadaşım? Peki kurban olduğum şuraya bakabilir misin abicim? Şuraya bak. Bitiyor, bitiyor. Az kaldı abi. Şuraya bak. Şu üçgeni gördün mü canım benim? Şurası, şurası, şurası. Şu üçgeni gördün mü? Fark ettiysen DB'yi soruyor. DB'miz x değil mi? Şimdi Caniko şu sarı üçgene baktığında 6 kök 3 x 10 kök 3. Oha! Bu 6 8 10 üçgeni değil mi? Demek ki x'imiz 8 kök 3 olması lazım. Çat diye işaretledik arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Mutlu kalın. Kimseyle kavga etmeyin. Bay bay.